Şartlar en hafif tabirle zorlu.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Sırılsıklam bir geceden herkese merhaba. Gökten resmen kovayla dökülen yağışın önümüzdeki bu önemli mücadeleyi ciddi anlamda etkileyeceği ortada. Tribünler heyecanlı, taraftarlar tutkulu. Futbol böyle güzel. Maç son vuruş. Gol! Beşiktaş'ın golü. Mükemmel bir başlangıç yapıyorlar.
Evet, bu değerli gol için daha ilk düdükten beri inanılmaz bir enerji ortaya koydular.
The goal scorer for Besiktas after three minutes is number nineteen.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Toure ligin gol kralını ikinci sıradan takip ediyor. Beşiktaş harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Güzel karşıladı. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Sol kanada oynadı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Müthiş top. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor bir sıfır. Sağa doğru iyi okudu. Etkili bir hamle. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Yalçın Kayan. Kerem Demirbay. Defansın arkasına. Fırsata dönüşebilir. Geçmeyi başardı. Mujakic topu uzaklaştırmayı deniyor. Tekrar deneme şansı doğdu.
Enfes oynadı. Bitirebilecek mi? Gol geldi. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Yani kaleciye yazık oldu ama golcünün de hakkını vermek lazım.
Goal scorer for Besiktas after twenty-two minutes is number seven.
O noktaya gelebilmek için ne uğraşlar verdi.
Evet, fark iki oldu.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Tam da istediği yerde. Köşe vuruşunu kapmayı başardılar. Beşiktaş ilk köşe vuruşunu kullanacak. Robin Yalçın uzaklaştırıyor. Eyüpspor için kontratak fırsatı. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Rafa Silva sıyrılabilecek mi? Büyük şans. Attıkça atıyorlar. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
After thirty-four minutes is number seven.
Beşiktaş büyük bir üstünlük kurdu. Prince Ampem.
Savunma planları inanılmaz azimli. Temaslı ve fiziksel bir mücadele sergiliyorlar.
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Şut mu geliyor? Offside. Abraham! Top ağlarda! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Olağanüstü, şahane bir gol.
Evet Gökhan, topa ne kadar yön verebileceği düşünülünce oradan denemeyi seçmesi pek şaşırtmıyor.
After forty-one minutes,
Çok güzel vurdu.
eighteen, Tammy Abraham. Tammy Abraham. Tammy Abraham.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Mujakic ön sezilerini devreye sokuyor.
There will be three minutes added time.
Prince Ampem. Thiam. Salih Uçan. Güzel bir pas geldi. Yakalayabilir. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Dolu dolu geçen bir ilk yarı. Her şeyle muhteşem bir karşılaşma izliyoruz ve daha yolun yarısındayız. Muhteşem.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta. Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Beşiktaş ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor. İkinci yarı için yeniden birlikteyiz. Marcos Felipe güzel uzaklaştırdı. Beşiktaş paslarla ilerlemeyi deniyor. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik. Gerçekten çok güzel oynuyor.
Evet, üçüncü golünü kovaladığı kesin.
Evet, izlediğimiz bu performanstan sonra atamaz demek saçma.
Büyük şans. Etkileyici bir gol. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık.
Besiktas, after fifty-nine minutes is number twenty-seven, Rafa Silva.
Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
Rafa Silva. Rafa Silva.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Abraham kaleye! Gol! Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar.
Besiktas, after sixty-one minutes is
Utanç verici bir durum.
Günün ikinci golünü attı.
number eighteen, Tammy Abraham.
Gerisi de gelebilir.
Tammy Abraham. Tammy Abraham. Substitution in progress.
Eyüpspor hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor. Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor. Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Rakip onu etkisiz kaleyi deneyecek ve değerlendirebilir. Ve gol geliyor. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
The goal scorer for Besiktas after sixty-seven minutes is number eighteen, Tammy Abraham.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor. Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Mujakic. Tehlikeli bir pas. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Müthiş fırsat. Ve top dışarıda.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Substitution.
Kulübede oyuna girmek için hazırlanan oyuncuları görüyoruz. Değişiklik çok yakında gerçekleşecek.
Halil Akbunar. Daha iyi paslar gördük. Pasını verdi. Kaleci halinden memnun. İlerlemenin yolunu buldu. Ve top uzaklarda. Taç atışı izleyeceğiz. Kerem Demirbay. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Dönüp geri atmayı se- Şut geldi. Ve top ortada. Halil Akbunar. Eyüpspor kontratak yapabilir. Ve müdahale geliyor. Aradan gönderiyor. Yalçın Kayan. Oyunu iyi açtı. Geri ortaya yolladı.
There will be five minutes added time.
Kerem Demirbay. Halil Akbunar. Yalçın Kayan. İlginç bir top geldi. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Abraham. Kaleci. Müthiş bir müdahale. Ve bitirdi. Beşiktaş hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu.
Please put your hands together, everyone, and give our boys a round of applause for a job well done.
Tammy Abraham maç topunu alıyor. Bunu hak etti. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Bu maçın atmosferi en başından belirlendi desek yanlış olmaz. İlk dakikalarda gelen ilk şut gol oldu ve takıma maçın geri kalan kısmında çok büyük fayda sağladı.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Benim için bir zevkti.